Merhaba, büyük fikirleri temel kaynaklarına inerek masaya yatırdığımız yeni bir analize daha hoş geldiniz. Hadi gelin kulağa bilim kurgu gibi gelen ama aslında tamamen gerçek olan bir soruyla başlayalım. Takvimler 1971'i gösterdiğinde iki fizikçi yanlarına inanılmaz derecede hassas atom saatlerini alıp bildiğimiz ticari uçaklarla dünyanın etrafında bir tur attılar.
Yolculuk bittiğinde uçaktaki saatleri yerdeki bir referans saatiyle karşılaştırdılar ve ne gördüler dersiniz? Uçan saatler yerdeki saatten yaklaşık 0.15 mikrosaniye kadar sapmıştı. Evet, yanlış duymadınız. Onlar için zaman bizim için aktığından farklı bir hızda akmıştı.
Peki ama bu nasıl olabilir? Bu akıl almaz sonucu anlamak için zamanda biraz geriye gitmemiz ve genç bir Albert Einstein'ın adeta uykularını kaçıran o temel fizik çelişkisine bakmamız lazım.
Şöyle ki, 19. yüzyılın sonlarında fizik dünyası birbiriyle taban tabana zıt gibi görünen iki temel yasa üzerine inşa edilmişti. Bakın, bir yanda bildiğimiz klasik mekanik var. Hani şu, hızların basitçe toplandığı kural. Diğer yanda ise çok daha tuhaf bir gerçek. Işık hızının gözlemci kim olursa olsun, ne kadar hızlı hareket ederse etsin asla değişmemesi. E peki bu iki kural aynı anda nasıl doğru olabilir ki? İşte Einstein tam da bu noktada şunu fark etti. Eğer bu iki kural da doğruysan, o zaman bizim evren hakkında bildiğimiz çok temel bir şeylerin yanlış olması gerekiyordu.
Ve Einstein'a göre o yanlış olan şey, hepimizin sorgusuz sualsiz kabul ettiği bir kavramdı. Zamanın kendisi. Einstein, zamanın akışının herkes için aynı, evrensel ve sabit olmadığını, aslında göreli olduğunu öne sürdü.
Bunun ne anlama geldiğini görmek için gelin Einstein'ın o meşhur tren deneyine bir göz atalım.
Düşünün ki tam ortada, rayların kenarında duruyorsunuz. Trenin iki ucuna da aynı anda yıldırım düşüyor. Işık size aynı anda ulaştığı için bu iki olayın eş zamanlı olduğunu söylersiniz. Ama ya trendeki yolcu? O, ön taraftaki yıldırımlara doğru hareket ediyor. Bu yüzden önden gelen ışık ona, arkadan gelen ışıktan daha önce ulaşıyor. Yani onun için bu olaylar kesinlikle eş zamanlı değil. Ve işte bu bizi o sarsıcı sonuca getiriyor. Herkes için geçerli tek bir evrensel şimdi anı diye bir şey yok. Her gözlemcinin, her referans sisteminin kendine ait özel bir zamanı var. Eğer aynı an dediğimiz şey bile kişiden kişiye değişiyorsa, o zaman zamanın akış hızının kendisi de göreli olmak zorunda, değil mi?
Fizikte biz bu etkiye zaman genişlemesi diyoruz. En basit haliyle şu anlama geliyor: hareket eden saatler duran saatlere göre daha yavaş çalışır.
Yani evet, kural basit. Uzayda ne kadar hızlı yol alırsanız zamanda o kadar yavaş ilerlersiniz.
Bir saniye, eğer zamanın sabit olmadığı fikri sizin de aklınızı başınızdan aldıysa bu analizi beğenmeyi ve evrenin sırlarını çözdüğümüz diğer çalışmalarımız için abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Hız, işin sadece bir boyutu. Einstein daha sonra genel görelilik teorisiyle bize kütle çekiminin de zamanı bükebildiğini gösterdi. Kural şu, kütle çekimi ne kadar zayıflarsa zaman o kadar hızlı akar. Bu da demek oluyor ki bir dağın zirvesindeki saat, deniz seviyesindeki bir saatten evet daha hızlı çalışır.
İşte şimdi başta sorduğumuz o uçan saatler bilmecesini çözmek için elimizde gereken her şey var.
Şimdi birleştirelim. Uçaktaki saatler yüksek hızları yüzünden özel görelilik sayesinde yavaşlıyordu ama aynı zamanda daha yüksek irtifada oldukları için daha zayıf kütle çekimine maruz kalıyor ve genel görelilik sayesinde hızlanıyorlardı. Sonuçta ne oldu? Hızlanma etkisi yavaşlama etkisine biraz daha ağır bastı ve o meşhur 0.15 mikrosaniyelik fark ortaya çıktı.
Ve sakın bunun sadece tuhaf, akademik bir deney olduğunu düşünmeyin. Bu prensipleri her birimiz her gün kullanıyoruz.
Mesela GPS uyduları hem çok hızlı hareket ettikleri hem de dünyanın kütle çekiminden oldukça uzakta oldukları için bu uydulardaki saatler yeryüzündeki saatlerden her gün tam 38 mikrosaniye ileri gidiyor. Eğer mühendisler telefonunuzun GPS'i için bu görelilik etkilerini hesaba katıp sürekli düzeltme yapmasalardı ne olurdu biliyor musunuz? Navigasyonunuz her gün yaklaşık 10 kilometre sapardı. Yani sistem daha birkaç saat içinde tamamen çöp olurdu. Zaten bu yüzden 1971'deki o deney o zamandan beri çok daha hassas saatlerle defalarca tekrarlandı ve hep aynı sonuç alındı. Kısacası bir dahaki sefere telefonunuzdan yol tarifi aldığınızda aslında Einstein'ın 100 yıllık o dahiyane fikrini, yani zamanın mutlak olmadığı gerçeğini kullanıyorsunuz. Bu da bizi aklımızı kurcalayan o son soruyla baş başa bırakıyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler.